Aslında Alanya Kalesi'nin üzerine oturduğu yarımadanın ucuna doğru gidiyoruz. Yarımada burada 400 metre denize doğru giriyor. Surlar buraya kadar iniyor. Evet Osman Bey, nedir burası?
Kalenin savunma burçlarından bir tanesi.
Savunma burçlarından biri.
Bu hat zaten şöyle devam ediyor, fark ediyorsun.
Evet.
İleride bu 11. yüzyılda yapılan şapele giden yolda şurada hemen sağda var.
Hı hı, evet. Şuradan geçtik zaten. Allarsın, pullarsın, gelin eylersin. Şöyle inelim. Evet.
Bu taraftan geliyorum değil mi Osman?
Şöyle. Şöyle şöyle.
Şurada.
Aman da mı daha solunda mı?
Sol sola geçsin.
Hı.
Arabanın taşlar üstüne geliyor gibi.
Olmadı mı abi ora? Yo yo, biraz daha düz gidip oradan.
Kayalık üzerine geliyor gibi. Sonra ben gözüme burası daha rahat gibi.
Ha.
Şöyle. Kayalık sanki hareket alanını kısıtlıyor gibi geldi bana.
Hı.
En sağda bir ağaç var abi. Bak görebiliyor musun?
Gördüm.
Tamam, burası.
Tamam abi.
Ben orayı tutayım.
Ha, bir de şurada var. Evet abi, sendeyiz.
Tamam, okeydir.
Devam edelim. Güneş.
Orada bir fotoğrafını çekeyim Osman.
Buradan da gelirsin abi.
Biraz geriye gelsen Osman, çok az. Açıklıkta olman lazımdı neyse.
Ne abi?
Silüetini alacaktım da. Kaleden indik. Şu an güneş de Cebeli Reis Dağı'nın ardından çıkmak üzere. Evet, şimdi çıkıp mesaiye gideceğiz bir de, öyle mi? Gün yeni başlıyor. Merhaba.
Kapımıza geldik.
Geldik, hoş geldik İsmet Bey. Ben şu kale kapısına bir de Cilvarda Burnu'na gelmek lazım.
Geçmiş olsun. Evet.
Buradan. Şöyle.
Sağdan. Evet.
Evet.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet, süper oldu. Ah. Osman'ın da kapıdan girişini alalım. İllegal.
Hadi ben bilimsel araştırma yapayım dedim meslekten. Siz ne yapacaksınız?
Evet.
Hacı dayı hele senin hiç şansın yok.
Biz sana eşlik ettik.
Biz de alternatif turizm.
Osman Ağa'ya eşlik ettik biz de.
Yeni rotalar keşfediyoruz.